Akbank Mobil'in yenilikçi ve öncü teknolojileriyle Elif'le Elif oluyoruz. Elif oğlunun geleceğini düşünüyor. Dijital portföy yönetimiyle yatırımlarını çeşitlendiriyor. Üstelik yapay zeka destekli piyasa içgörüleriyle yatırımlarını yurt dışı borsalarında da değerlendiriyor. Sen de hemen mobilden Akbank'la ol, yatırımlarını kolayca yönet.
Beylerbeyi, bir mahalle kadar tanıdık, bir saray kadar görkemli. Palas İstanbul Beylerbeyi bir proje değil, bir tavır. Orman manzarası, yeşil avlular, dost selamları. Palas İstanbul Beylerbeyi, yeniden Beylerbeyi diyenlerin adresi.
Artık sektörün rengi değişiyor. Yüksek ilan bedeliymiş. Hadi oradan. Hadi oradan. Ha, renk demişken bu renk sahiden güzelmiş. Aradığın arsa varsa satarız nokta com'da. Aradığın arsa
Varsa satarız nokta com'da. Ev araba ne lazımsa satarız nokta com.
Bugün dijital dönüşümün öncüsü olmak için önce yarına hazır olmak gerekir. beş G'ye hazır olmak için güçlü bir fiber altyapı gerekir. Bu yüzden yıllardır yaptığımız yatırımlarla seksen bir ili fibere kavuşturmak, fibere bağlı baz istasyonunda dünya ortalamasını aşmak gerekir. İşte o zaman on kata kadar hızlı, gecikmesiz, yeni nesil mobil internet çağını başlatabilirsin demektir. beş G'ye en hazır operatör Türk Telekom. Değerli hissettirir.
Tercihin hangi market olursa olsun, hadi kredi kartı ile tüm marketlerde, evet evet tüm marketlerde ayda toplam on bin lira harcamana her ay bin lira iade.
Hadi yanındaki banka.